Herkese merhaba, ben Derviş. Bugünden itibaren sokak röportajları ile sizinle birlikte olacağız. Her an her yerde karşınıza çıkabiliriz. O yüzden hazır olun. Çünkü başlayalım. Hermano, I don't have Espanol, Allah. <laughs> Hermano is only thing. İsten alalım seni.
Yani sor bakayım.
Hadi bakalım.
Soracağım. Dit yok ama. Ha.
Söveceksin direkt.
<laughs> Tamam, göreceğiz.
Çok basittir sorumuz. Son bir yılda Kıbrıs'ta üç tane olay konudan bahsedebilir miyim bize? Konular.
Elektrik mesela.
Okey.
Ne güzel.
Çok güzel.
Tamam, kırk dokuz senedir.
Bir makinesini hazırlayın.
Ne güzel. Onu hallettik.
Bunu bire yazdık.
İki, Güney Larnaka'dan Limasol'a kadar gitti. Biz Karpaz'dan Yeşilırmak'a gidemedik.
İki.
Son üçüncü yılda Harmancı'ya güvendik. Yasemin tüteceydi. Ne yazık ki bok tüter her taraf.
Evet. <laughs> Bu da şimdi evet baba, adını söyle bize, tanısınlar seni.
Benim adım Sedat. Beni hepsi de çok iyi biliyor. Söylememe gerek yok.
Sorular içine gelirseniz anlarsınız zaten.
Bilinir zaten, bilinir.
Tamam baba. Şimdi seni son bir yılda en çok rahatsız eden üç tane konuyu isterim.
Birinci başta hükümet.
Tamam.
Hiçbir şeyi dört dörtlük yapmıyor. Bugün de kutlama yapıyorlarmış. Birinci yılı. Lan ülkeyi mahvettiniz be arkadaş. Neyin keyfini çıkaralım be?
Bu bir.
İkincisi gençlere tavsiyem annelerine, babaları, büyüklerine saygılı olsunlar. Çok abartılı oldu artık. Çocuklara bir şey diyemez oldun. Gece çocuklar buradan geçer. Yapma abim. E sana neden? Bu iki. Üç. Çevre kirliliğine hiçbir şey önem verilmiyor be kardeşim. Yani hepsini gelip belediye süpürecek değil ya. Biz de elimizde gördüğümüz bir şeyi koyalım bir çöpe. Atmayalım rastgele. Önce biz olalım, insan olalım. Ondan sonra bekleyelim sorunlardan sonra.
Şimdi hocam, Kıbrıs'ta son bir yılda en çok önemli olduğunu düşündüğün üç tane konudan bize bahsedebilir miyim?
Seçilmiş kişilerin seçilmiş olmayışı, ekonominin ekonomik olamaması, turizmin çok kötü durumda olması.
Bir, iki,
Bu da aslında idarecilerin yetersizliğinden.
üç oldu bu. Bir soru soracağım sana.
Ευχαριστώ πολύ.
Promise, no English.
No English, no comprendo.
<laughs> Me no English. <laughs> Kıbrıs'ta son bir yılda seni en çok rahatsız eden üç şey.
Ya şimdi biz hep politika konuşuruz. Özellikle gençlerimiz. Onlar bu hayatta daha fazla lüzum gençliklerini yaşaması gerekirken politika ondan bundan yapılan yolsuzluklardan, pisliklerden işte bu olmaması lazım.
Bu bir.
Çevre temizliği olabilir.
Bu iki oldu. Bu da güzel.
Ekonomi istikrar lazımdır. Daha iyi olması için. Anladın mı? İstikrar olmayınca ekonomi de olmaz.
Aklıma gelen ilk şeyler bunlar, evet. Yani bir umutsuzluk, bir yapamamazlık, yapamam edemem e, ruhu, bir bu şehirlerdeki altyapılar, altyapıların yarattığı sıkıntılar ve bir türlü evet biraz da doğadan kopukluğumuzdur sanırım ve şehrin çok üstümüze gelişi diyebilirim. Çok fazla uyarıcı var ve bir türlü kendimizi bulup tam potansiyelimize ulaşamıyoruz.
Harika. Ayşe, bu arada ismini sormadım ama ben söyleyeyim. Tanısın insanlar seni. Görüşürüz.